Bu tarz sorularda elbette değer vereceğiz arkadaşlar. Çünkü A, B, C, D asal sayı. Ama soruyu kısa sürede yapmak için doğru yerden değere başlamak çok önemli. Burada taban ikileri biliyoruz. A ve C'den değere başlayacağız. iki üzeri A artı B üzeri C eşittir seksen bir. Bunu sağlayan A asalları iki, üç, beş olabilir. yedi olamaz çünkü iki üzeri yedi yüz yirmi sekiz yapar. Aynı şekilde iki üzeri C artı A üzeri D eşittir yirmi dokuz. Bunu sağlayan C asal sayıları iki ve üç olabilir. Dediğimiz gibi beş olamaz. beş olursa otuz iki yapar çünkü. üçü güzel yapalım. Şimdi C'nin ihtimali daha kısa. C iki değeri vererek başlayalım. C eşittir iki için iki üzeri C, iki üzeri iki artı A üzeri D eşittir yirmi dokuz. ikinin karesi dört artı A üzeri D eşittir yirmi dokuz. dördü bu tarafa attım. A üzeri D eşittir yirmi beş. yirmi beş buradan beşin karesi. Burada A beş, D iki olabilir. Çünkü beş ve iki asal. C'ye üç değerini verirsem ikinin küpü sekiz. Öbür tarafa attım yirmi bir. A üzeri D yirmi bir olamaz. Demek ki A'nın değeri beş, D'nin değeri iki. Birinci denklemde A yerine beş değerini yazdım. iki üzeri beş artı B üzeri C yerine iki yazdım. Eşittir seksen bir. iki üzeri beş otuz iki. Öbür tarafa attım. B kare eşittir kırk dokuz. B eşittir yedi. A beş, D iki, B yedi, C iki topladığımız zaman sorumuzun cevabı on altı Ceyhan.